Bu seçimlerde de yine gayret edeceğiz. Allah'ın izniyle doğru olanı bu millet yapacaktır. Yine Cumhurbaşkanımızı biz başımıza tac edip seçeceğiz. Sonra da bir beş sene daha en güzel işleri hep birlikte yapacağız. Karşı taraftaki yedili grup, altılı değil siz de biliyorsunuz. Yedili grup bir masaya otururken nasıl oturacaklarına bir ayda karar veremiyorlar. Sokakta görseler birbirlerine selam vermezler. Hiçbirisi bir gün eşini yanına alıp da öbürünü ziyarete gitmemiştir ömründe. Dünyaları da ayrı ayrı. Dünyaya bakışları da ayrı ayrı. Ama bir yerde buluştular. Bir tek fikirde buluştular. Recep Tayyip Erdoğan gitsin de ne olursa olsun. AK Parti gitsin de ne olursa olsun. Buluştukları tek şey o. Böyle bir iş olabilir mi arkadaşlar? Hep böyle söylendiği zaman bana şairin dediği söz aklıma geliyor. Hadi gel şu Süleymaniye'yi yıkalım desen iki kazma kürek, iki de ırgat gerek. Ama gel yeniden yapalım desen işte o zaman önce bir Sinan, sonra da Süleyman gerek. Biz Sinan'ımızda bulduk, Süleyman'ımızda bulduk Allah'ın izniyle. Ben bu vesileyle bir kez daha Arefenizi, bayramınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah nice bayramlara huzurla eriştirsin diye dua ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.
Anında karar verip anında hayata geçirmek için gece gündüz demeden koşturuyoruz. Elbette bu çalışmayı yaparken Ankara'da sizler bizim elimiz kolumuzsunuz. Elbette bizim olmazsa olmazımız olan, mazlum insanların sesi olan, gururumuz olan, onurumuz olan Sayın Cumhurbaşkanımız bizim olmazsa olmazımız. Allah ona sağlıklı, hayırlı, uzun ömürler versin. Biz sizleri seviyoruz. Teşkilatlarımızın her kademesindeki kardeşlerimize minnet duyuyoruz. Cenab-ı Allah razı olsun diyoruz. Daha nice bayramlara diyor. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyor.
Bayramlar birbirimize dua etme zamanı, bayramlar geçmişlerimize rahmet dileme zamanı, bayramlar kardeşlik zamanı, küslüklerin giderilmesi zamanı, kardeşliğin arttırılması zamanı. Nice nice bayramlara hep birlikte, sevdiklerimizle birlikte, buradaki herkesle birlikte sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde ulaşmayı nasip etsin diyorum. Kurban Bayramımız mübarek olsun.
Öncelikle bugün Cuma, mübarek bir gün ve Haccül Ekber Arefe günü. Hacılarımız Arafat'talar.
Ve inşallah yarın da Kurban Bayramı günü. Hepsi mübarek olsun. Tebrik ediyoruz. Allah sağlık sıhhat içerisinde eş, dost, akraba, konu komşu, bütün sevdiklerinizle beraber nice bayramlara ulaşmayı nasip etsin Cenab-ı Hak.
Evet, bu bayram biraz bizim üzüntülü bayramımız. Dün itibariyle bir doktor arkadaşım hunharca katledildi. Biraz önce de aileyi ziyaret ettim. Dün akşam itibariyle yurt dışında olmam nedeniyle cenazeye katılamamıştım ama bugün o kardeşlerimizi yalnız bırakmadım. Onların acılarını paylaştım. Orada da gördüm ki hepimizin ısrarla bu şiddeti, sağlıktaki şiddeti bir an önce bitirebilmemiz adına ne gerekiyorsa yapmamız gerektiğinin bir kez daha altını çizmek istiyoruz. Birlik beraberlik içerisinde daha nice nice bayramlara erişmemiz dileğiyle hepinize saygılar sunuyorum. Bayramınız mübarek olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.